Evet, sırada hangi dosya var mübaşir? Ee, ne bu?
Bu sayın dolandırıcı pırasaların dosyası.
Allah Allah! Niye ötekilerle aynı değil? Niye kapladın bunu?
Aa, hiç olur mu efendim? Koskoca sayın dolandırıcının dosyası sıradan ekmek çalmış birinin dosyasıyla aynı olabilir mi? Ha?
Hakim Bey, ne olursunuz duruşmayı biraz geç başlatır mısınız?
Niye kızım?
Makyajımı tazelemek istiyorum iki dakika. Saygıdeğer dolandırıcıya böyle görünmek istemiyorum.
Allah Allah! Adamı çileden çıkartmayın ya! Sanık sanıktır, al içeri al!
Sayın dolandırıcı! E, efendim sizin için bir mahsuru yoksa hakim bey teşrifinizi rica ediyorlar. Buyurun.
Yavaş olun kardeşim, iteklemeyin ya. Evet, şöyle alalım sizi. Yavaş kardeşim, yavaş. Buyurun şöyle. Uzakta durun, uzakta.
Buyurun sayın dolandırıcı, tahtalar biraz serttir de.
Ay ne iyi akıl ettiniz. Kocam asla yaş tahtaya oturmaz.
Sağ ol koç.
Estağfurullah efendim, siz ta tatil beldelerinden kalkıp buralara kadar geldiniz. Yani o kadar hizmetimiz olsun. <laughs>
Sonra bana bir resim imzalar mısınız?
Sayın dolandırıcı, bu dolandırıcılığı nasıl yaptınız? Sizin için güç mü oldu?
Yo. Son derece basitti. Tereyağından kıl çeker gibi. Kendimden iftihar ettim vallahi.
Kocam çok zariftir, her şeyi çok güzel yapar.
Sayın dolandırıcı, daha önce de dolandırıcılık yaptınız mı?
E, tabii yaptım. Benim mesleğim dolandırıcılık. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bugüne kadar dolandırmadığım kişi ve kurum kalmadı. <laughs>
Saf bayanı unutma.
Yani kendimde iftihar ediyorum.
Ben de iftihar ediyorum.
Bravo. Sayın dolandırıcı, bundan sonra ne yapacaksınız? Dolandırıcılığa devam edecek misiniz?
E, vallahi çok yorucu bir iş ama vatanım memleketim için artık devam edeceğim dolandırıcılığa, ne yapayım. Ayrıca çok soru soruyorsunuz ya. Aa, bir dolandırıcı da yani vatansever bir dolandırıcı bu kadar üzülmez ki. Boğazım kurudu vallahi.
Bir dakika efendim.
Ya ne oluyor ya?
Buyurun efendim. Buyurun efendim. Hemen servis yapayım beyefendi.
Hakim Bey alır mıydınız efendim?
Yok yok, istemem.
Ee, başka bir şey alır mısınız hakim bey? Çok bonkördür kocam. Keşke ortaya bir şey söyleseydin hayatım.
Alın hakim bey, ayıp olur sonra sayın dolandırıcıya.
İstemem ya.
Ha, bir dakika bir dakika. Kocamın viskisini ben vermeliyim.
Sayın bayan, kocanız bir dolandırıcı. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs>
Kocam gerçekten çok sempatik, çok güzel bir insan. Yani inanın bana, ben onundan gurur duyuyorum. Gördüğünüz gibi bütün ülke de onundan gurur duyuyor.
<laughs> Çok abartıyorsun, mahcup ediyorsun hayatım. <laughs> Değil mi asker?
Evet komutanım. Sayın dolandırıcının karısı, kocanızdan boşanmayı düşünüyor musunuz?
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Yani benim kocam gibi bir dolandırıcı daha var mı şu ülkedeki ondan boşanayım? Ah.
Sayın Dolandırıcı, genel müdürümüzün selamları var. Bir canlı yayında konuğumuz olur musunuz? <laughs>
Vallahi o kadar çok teklif var ki hangi birisini kabul edeceğimi şaşırdım. Artık sonradan düşüneceğim.
Sayın Dolandırıcı, bizim çok daha mükemmel bir teklifimiz var. Bizim kanalda haberlere çıkıp haber spikerliği yapar mısınız?
Evet, birçok kanal teklifte bulundu. Düşünüyorum. Fakat canım kocam, sevgili dolandırıcımın şu son işini halledelim. Ondan sonra karar vereceğim.
Yeter be yeter! Kesin ya! Allah Allah! Ulan ne olmuş bu millete ya? Ya bu adam dolandırıcı, resmen bir dolandırıcı. Yani yüz kızartıcı bir suç işlemiş, buraya da cezasını almaya gelmiş. Sizin şu yaptığınıza bak! Anlamıyorum bir türlü, Allah Allah!
Sayın Dolandırıcı, size açık çek vererek bir program teklif ediyoruz.
Biz de size teklifte bulunuyoruz sayın dolandırıcının karısı.
Viskinize buz ister misiniz sayın dolandırıcı?
Anılarınız için çok büyük fiyatlar verir bizim kanalımız. Bize gelin.
Yeter! Yeter be yeter! Kesin! Şu duruşmayı bitirelim. Yaz kızım. Sanığın isnat edilen suçlardan beraatine.
Aa, deli misiniz hakim bey siz?
Hakim Bey karıştırıyorsunuz, ben dolandırıcıyım ya. Vatanımı dolandırdım, vatanseverim ya.
Ah.
Tamam. Evet.
Aa, deli misiniz hakim bey siz?
Hakim Bey karıştırıyorsunuz, ben dolandırıcıyım ya. Vatanımı dolandırdım, vatanseverim ya.
Ah.
Tamam tamam, dolandırıcı olduğunu bilmeyen yok, cezalandırılman gerek. Artık yüz kızartıcı suçlar işleyenleri bile sanki birer kahraman gibi ekranlara çıkarıp utanılacak şeyleri gurur duyulacakmış gibi gösteren bir medyanın olduğu bu zamanda size en büyük ceza beraattır. Daha sanıkken göklere çıkardıklarına göre bir de ceza yeseniz sizin gibileri baş tacı yapacaklar. Beraat veriyorum, beraat.
Bu ne biçim adalet? Bu ne biçim adalet hakim bey? Ne olacak şimdi bizim onurumuz, şöhretimiz, her şey bitti.
Seni beraat ettirerek hem sana hem de yüz kızartıcı suçları alkışlanacak hale getiren medyaya ceza veriyorum. İşte kalemimi kırmıyorum, cebime sokuyorum. Beraat, beraat.